Ben Sinan Uğur Yılmaz, Lissiya Farm'ın kurucusuyum. Edremit'te zeytin bahçeleri içinde büyüdüm ve Lissiya Farm markam ile çocuk hayalimi gerçekleştiriyorum. Hedefimiz doğal ve katkısız gıdayı her eve ulaştırmak. Ne yediğini bilmenin herkesin hakkı olduğunu düşünüyoruz. Tamamen taze ve doğal ürünlerimizi müşterilerimize sunuyoruz. Zeytinyağı ile başlayan yolculuğumuz ek olarak granola, bal ve reçel gibi ürünleriyle devam ediyor. Amazon Lojistik kesinlikle her satış ortağının deneyimlemesi gereken bir program. Bizler için ekonomik, müşteriler için ise sağlam ve hızlı kargolama kesinlikle çok avantajlı bir durum. Düşük kargo maliyetlerini müşterilerimize fiyat avantajı olarak sunuyoruz. Bu da hem satışlarımızı hem de marka bilinirliğimizi arttırıyor. Ürünlerden ve alışveriş deneyimlerinden memnun olan müşteriler tekrar ürünlerimizi almaya devam ediyor. Müşterilerimizden aldığımız olumlu geri bildirimler de işimize daha çok sarılmamızı sağlıyor. Şimdi hedefimiz Avrupa'ya ihracat. Bu hedefe giden yolda Amazon'un gücünden faydalanıyoruz. Amazon Lojistik'i tüm satış ortaklarına öneriyoruz.